Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlerle birlikte karaciğer çöp şiş yapacağım. Çocuklarım için gayet sağlıklı ve lezzetli yedikleri, sorunsuz <laughs> yedikleri tek yiyecek diyebilirim. İlk önce Arnavut ciğerimi yapsam dedim. Sonra da ağır olmasın. Şiş kebap tarzı yapalım. Afiyetle yiyelim inşallah. Yeni gelen abonelerimiz var. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Kanalımı desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Burada bir kilo ciğerim vardı, karaciğerim vardı. Onları gördüğünüz gibi şişe takılacak ebatla doğruyorum. Şöyle. Sizleri de oyalamak istemiyorum aslında. Hani videom uzun sürsün istemiyorum ama bazı kişiler de uzun istiyorlar. Bir ara e, kısa video attıysam öbüründe biraz uzun video atacağım bundan sonra. Şöyle. Ne çok küçük ne çok büyük. Evet, çocuklarım da geldi. Evet, karaciğerlerimizi şöyle ebatla doğradım. Yanlış yere mi tutuyorum? Doğradım. Üzerine örtecek şekilde süt ilave edeceğiz. Bir karıştıracağım. Karaciğerin marinesinde en lezzet veren şey, bütün kanını, içindeki kanı da dahil. Ben söylemeyi unuttum galiba, kara-, karaciğerimizin zarını ilk önce soydum. Karaciğerimi yeni almadım çünkü. Aldığımda karaciğerimin zarını soydum. Biraz iri, e, parçalara ayırdım, dört beş parçaya. Dondurucuma attım ki doğraması daha kolay olsun diye. Şöyle. Şimdi bunu buzdolabıma koyacağım. Buzdolabımda yarım saat, bir saat bekleteceğim. Beklettikten sonra sütünü süzdüreceğim. Çöp şişlerime takacağım. Fırınımda bir güzel baharatladıktan sonra pişireceğim. Pişirmeye geçtiğimiz sırada o zaman görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, tekrar sizlerle birlikteyim. Ee, çöp şiş yapıyoruz bildiğiniz gibi. Pardon, tekrarlıyorum. Ciğer şiş yapıyoruz sizin bildiğiniz üzere. Ciğer şişlerimiz marine olurken tabii ki <laughs> Ardacığımın en sevdiği nedir? Lavaş. Lavaşsız, e, çöp şiş yenmez.
Evet, ciğer yapıyoruz. Ciğer şişimiz marinede beklerken, sütte beklerken e, ciğer şişimiz neysiz yenmez? Lavaşsız. Ardacığımın en çok sevdiği şey zaten. E, lavaşımız da yok hazırda. Şimdi hemen bir ufak, yani çok yapmayacağım. E, lavaş hamuru yoğuracağım. E, kısaca sizlere söyleyeyim. Zaten biliyorsunuz, herkesin bildiği bir tarif. dört yüz milim ılık su, e, bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker, dört yemek kaşığı zeytinyağı ve alabildiği kadar da un. Şimdi ben malzemelerimi ilave edeceğim. Mayamı da e, köpürmeye bırakacağım. Yoğurma aşamasını sizlere göstermeyeceğim. Pişirirken birkaç tanesini gösteririm. Çünkü iki üç kere çekimini yapmıştım lavaş yapımının. Bunda da sizleri sıkmak istemiyorum.
Şimdi baharatlayacağım ben. Şöyle dolu dolu bir çay kaşığı toz biber, kimyon, şöyle açayım, kekik ve tuz. Şimdi bunları böyle karıştırıp harmanlayacağım. Toz halinde üzerlerine serpeceğim. Bunları da biraz böyle bekleteceğim. Sonra üzerine zeytinyağı gezdireceğim. Baharatlarını içerisine çekmiş olacak. Aslında lavaşların üzerine sürülen lokantalarda da bir sos vardır. Lavaşın üzerleri baharatlı böyle lavaşlar gelir. Farkındaysanız. Onu da yapayım dedim ama onu da başka bir tarifimizde veririz inşallah. Evet. Şimdi şöyle yapacağız. Böyle altları da baharatlanmış olacak. Gördüğünüz gibi hepsini böyle yapacağız. Baharatlanmıyor diye aklınıza gelmesin. Arkalı önlü çok güzel baharatlanıyor. Yanına da garnitür olarak e, şimdi soğan söğüş yapacağım. Fırına da e, elma dilim patates koydum. Her şeyin gerçekten böyle fırın yemeklerinin yanında benim çocuklarım ve eşim patates olmazsa yemiyorlar maalesef. Köfte olsun şey olsun her şeyin yanında illaki patates olacak. Çünkü ekmek tüketmiyorlar. Kolay kolay pilav patates olmazsa olmazımız bizim. Şöyle. Bunlar da patateslerim pişene kadar böyle elma dilim patateslerimi de ısıtılmış iki yüz derece fırın fırına koydum. Şimdi onlar da pişiyor dediğim gibi. Onların pişmeye yakın ciğerlerimi de koyacağım. İkisinin aynı anda pişmesini sağlayacağım. Hani soğumasın, beklemeyelim diye. Ondan bekliyorum. Ciğerlerimiz bildiğiniz gibi hemen pişer. Biraz fazla beklerse lezzeti kaçar, kurur. Lezzetini kaçırmamak için bekleteceğim. Piştikten sonra servis esnasında görüşelim.
Evet, bunlar komşu servisleri. <laughs> Komşu da pişer, bize de düşer. Böyle bunları komşularıma göndereceğim. Şimdi kendi servislerimizi hazırlayacağız. Böyle bile tabak beni yediyor resmen. Denemeyi unutmayın. Bu da çocuklarımın servisi. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Linkimi paylaşırsanız sevinirim. Bol bol aboneler bekliyorum lütfen. Büyüyüp gelişelim, güzelleşelim. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkesi kanalıma bekliyorum. Öznur'un Marifetli Elleri YouTube kanalımda kalın. Hoşça kalın.